Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda bir konuğum var. Zafer Bey. Kendisiyle daha önce bir videoda yüz yüze sohbet etme şansımız olmamıştı. Ama ilk defa bir videoda yüz yüze olacağız. Daha önce Borges videosu hazırlamıştık beraber. Legendarium Türkiye olarak canlı yayınımıza katılmışlardı. Çok keyifli yayınlardı. Sizlerden çok güzel dönütler aldık. Zafer Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Keyifliyim sizle. Yüz yüze video yapmak, ekran üzerinden yapmaktan daha keyifli.
Evet, zaten yüz yüze sohbetimiz var çoğu zaman, sohbet etme şansımız oluyor.
Evet.
Güzel oluyor ama bunu ekrana taşımak da bence insanlar için de keyifli oluyordur. Bugünkü konumuz duygusallık ve rasyonellik.
Umarım öyle olur.
İlk soruyla hemen başlamak istiyorum. Zafer Bey, sizce biz rasyonel bir toplum muyuz yoksa duygusal bir toplum muyuz?
Biz duygusal bir toplumuz.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Şöyle yani biz zaten Doğu toplumuyuz biz aslında, yani batılı değiliz. Bütün Doğu toplumları rasyoneliteden uzaktırlar. Daha duygusaldırlar. Bizim özel olarak çok duygusal olmamızın, yani duygusallık oranının, rasyonelite oranının çok üstünde olmasının sebebi neredeyse son iki yüz yıllık tarihimizin, bu coğrafyada yaşayan insanların tarihinin hep üzüntüyle, acıyla, yoklukla, işte fakirlikle mücadeleyle ve bazı bilgileri iyi kötü haberdar olarak başka insanların daha mutlu yaşadığını öğrenmekle, imrenerekle.
Bu son aslında internetin yayılmasıyla beraber olan bir şey.
Tabii onunla temelli şey oldu. Yani çok geniş bir de bambaşka yaşamlar olduğunu öğrendi.
Çok güncel.
Yani sadece bizim ülkemize özgü değil bu durum tabii. İnternetin olduğu her yerde bunlar öğrenildi ve gerçeklik dediğimiz bu acılar içindeki bir bütün yaşamımız, iki yüz yıl, iki yüz elli yıldır süren bu toplumun yaşamı gerçeklikten uzaklaşmak zorunda bıraktı toplumu. Çünkü o acılara dayanmak, gerçekliğe dayanmak çok kolay bir iş değil. Herkesten beklenen bir iş değil. O bakımdan da duygusallığı seçtik. Zaten doğulu olduğumuz için duygusallığa yatkınlığımız vardı.
Rasyonellik çok değer de verilmiyor sanki rasyon, akıla.
Rasyonellik rahatsız edici çünkü.
Neden?
Çünkü gerçek genelde bir durum tespiti yapabilmek, gerçekçi bir durum tespiti yapabilmek hem analitik bir zeka gerektiriyor, hem sert kabulleri getiriyor, hem de insanın kaçış olasılığını, bir başkasına suç atma olasılığını, bir başkasına yaslanma, bir başkasının aslında gizlenme olasılığını, sorumluluğu bir diğerinde bulma olasılığını yok ediyor.
Sorumluluğu getiriyor.
O bakımdan da çok tercih edilmiyor. Zaten atasözlerimizde de var yani doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar hikayesi.
Kimsenin doğru ihtiyacı yok o zaman.
Doğruya ihtiyacı yok. Özellikle bizim coğrafyamızda doğru çok hoş bir durum değil. Hatta ayıplanır bir durum aslında.
Zafer Bey, genellikle duygusallık denildiğinde işte çok ağlak olma ya da çok hüzünlü olma, sürekli bir derbeder durumda olma gibi şeyler akla geliyor ilk olarak. Ama şunu biliyoruz ki çok fazla sinirli olma, öfke kontrolünün olmaması da aslında bir duygusallık hali. İnsanlar aslında ben çok öfkeli, sinirliyim, kolay sinirlenirim derken aslında ben çok duygusal biriyim, rasyonel olarak hareket edemem bir kaos durumunda demek istiyor.
Evet. Akdeniz havzasının genel özelliğidir bu zaten. Tepkisellik, yani mantık süzgecinden geçirmeden bir olaya hemen bir tepki verebilme, verme ihtiyacı duyma. O biraz kişilerin işte kendisinden bağımsız çok daha devasa sorunların etkisinde kaldıklarını bir şekilde hissedip zaten bir şeyi çözemeyeceklerine olan inancıyla o anlık tepkileriyle bir rahatlama sağladığı için çok daha fazla tepkisellik var. Ama hani duygusallık derken de şunu unutmamak lazım. Yani duygusallık sadece hüzündü, acıydı, ya da ne bileyim bir sızlanmaydı diye düşünülüyor ama aşırı neşeli bir durumda duygusal bir seçenek aslında.
Aşırı sevinç gösteriyor.
Sevinç, çok neşeli olmak, çok neşeyi aramak, çok bir şeyin çok fazla tadını çıkarmaya çalışmak, onun tadını çıkarmak da duygusal bir seçim tabii ki. Yani
Sürekli peki eğlenmeye çalışmak ve en yüksek düzeyde bunu yapmaya çalışmak da bir çeşit duygusallık arayışı mı?
o iki şeyi gösteriyor. Bir duygusal kaçışı gösteriyor tabii. Duygusal bir tavır o da, sürekli eğlenmeye çalışmak. İki, mevcut durumundan çok mutsuz olduğunu gösterir.
Peki Zafer Bey, şimdi insana duygularıyla davranma demek zor bir durum. Çünkü akıldan önce duygular geliyor ve daha güçlü bir dürtü belki de.
Hı hı.
Onların sağladığı his.
Doğru.
Ama şimdi duygusallık bence kötü bir şey. Ama burada karıştırılmaması gereken şey şu, duygusuz olmak anlamına gelmiyor. Duygularını rasyonel bir zemine örtüştürüp, üzülecek bir şey mi var? Elbette üzülebilirsin ama hayat devam ediyor. Hayatına tekrar devam edebilmelisin. Bir şey bazen keyfini mi kaçırdı? Tabii ki olabilir. Keyfini kaçırabilir. Ama ona rağmen hayatına, sorumluluklarına, kendi benliğine devam etmen lazım. Hayatını bununla mahvetmemen lazım. Hayatında bu duygusal gücü koruyabilmek. Yani duygusal güç çok önemlidir. Bir sorun olduğuna nasıl tepki veriyor? Ve etrafındaki insanların vereceği tepkiler de aslında bizim benliğimizi veriyor. Yanında çok böyle agresif bir insan var. Ufacık bir aksilik oluyor, bir anda kavga kıyamet kopuyor. Şimdi aslında kriz belki tek başınayken veya sağlıklı bir insanlayken çözülebilecekken çözülemiyor. Çünkü bir de onunla uğraşmak gerekiyor. Bu yönde var. Yani etrafımızdaki insanların duygusallığı veya rasyonel oluşu bizi etkiler mi?
Etkiler. Yani insan çevresinden etkilenir. İnsan şeyden bile etkileniyor. Kendi yaşadığı iklimden bile etkileniyor. Yaşadığı rakımdan bile etkileniyor ki ortak yaşadığı toplumdan, ilişkiye girdiği az sayıda insandan falan etkilenmemesi mümkün değil. Yani çok duygusal arkadaşların olduğu bir toplulukta yaşayıp büyürsen çok zor rasyonel olabilme ihtimali. Çünkü aslında biz çok ilkeliz insan olarak. Çok büyük bir gelişmemiz falan yok. Hani neredeyse tırnak içinde maymun gibiyiz. Görerek yaşıyoruz.
Mağaradan bugüne aslında çok büyük bir yol kat etmedik.
Aynen. Çok büyük yol önüne doğru, dik, dikine doğru çok yol kat ettik. İnanılmaz bir mesafe aldık ufka doğru. Ama ufuk hep uzakta, erişilmeyecek bir yerde. Hep ufka gidiyoruz.
Peki yükselme?
Ama şey, ama hiç yükselmiyoruz. Hala temel meselelerimiz aynı. Şekilleri değişik, halledilme meselesi değişik.
Arzular.
Yani avcı toplayıcılığın bir benzerini burada işte emek kapital arasındaki savaşta ya da kazançta görüyoruz falan. Yani yükselerek bir şeyi halletmedik. Temel dürtülerimiz hep aynı kaldı. Aşk hep problemdi ya da güzellikti. Neyse artık duruma göre. Ölüm acıydı, kayıp acıydı. Hala ölüm ve kayıp acı. Hala bir yerden bir yere gitmek, değişmek, hayatını başka bir şeyi seçebilmek meselesi zorunlu olmadığı zaman insanı korkutan, kendi mutsuzluğuna bile razı olarak aynı bölgede kalmaya devam eden insanlardan oluşuyoruz falan. Yeter ki mecbur kalmayalım bir değişime falan diye. İnsanlar çok yükselmedi. O yüzden aslında insanlar en rasyoneli bile belli bir yere kadar öncelikli olarak duygularıyla davranıyorlar. O duygularıyla davranıp hissettiklerini rasyonelize düşünerek dönüştürebiliyor kimisi.
Yani o duyguları kontrolüne geçmiyor.
Tabii.
Kendisi bir orada dengeleme unsuru koyuyor.
Tabii zaaf bir duygudur. Hepimizin zaafları vardır başka başka şeylere. Mesele şudur: zaafının kölesi olmamak. Yoksa herkes zaaf duyar.
Şunu da düşünüyorum. Diyelim ki çok karamsar birini Düşünelim. Hayatı boyunca sürekli derbeder müzikler dinliyor, bu, bu tarzda filmler izliyor ve mutsuzlukla gününün çok büyük bir kısmını dolduruyor. Bu yönde bazı alışkanlıklar edinmiş ve onlar dediğim gibi zamanını dolduruyor. Peki bu gerçekten mizacı mı böyle, yoksa o büyük can sıkıntısı için kendine bir yalan mı uydurmuş? Yani bir kimlik olarak o karamsarlığı, hüznü mü yaratmış? Evet, biliyorum ki bazı insanlar gerçekten belki kendi fizyolojileri, yani ruh halleri, genetik yapı, bilmiyorum, yani zihinde bazı salgılanan hormonlar veya az veya çok salgılanması gibi nedenlerle daha karamsar, belli konuları kafaya takan insanlar olabiliyor. Yetişme tarzı, birçok faktör var benim anladığım üzere.
Hı hı.
Bununla beraber bu insanlar sizce gerçek anlamda hani kendilerini oyalamak için de bu karamsarlığı, duygusallığı kullanıyor olabilirler mi? Çünkü çıkarttık hayattan o zaman. E ne yapacak bu insanlar? Yani o boşluğu neyle dolduracağız?
Tabii ki gerçekten karamsar olan bir mizaç yapısı var insanlar arasında. En kötüyü düşünen, ona göre davranan öyle insanlar var.
Evet.
Buna onlara sorarsan tedbirlilik de denilebilir. Ya da çok mutsuz bir insana sorduğunda olaylara böyle hep kötü yanından bakan, kötü olasına bakan insanlara abi seni bu mutsuz ediyor dediğinde adam yeterince akıllıysa der ki yok, mutsuzluk değil bu. Ben sadece realist davranıyorum. Olabilecekleri ölçüyorum falan diyor. Ama sizin tipolojiniz, anlattığınız tipolojideki adamlar kendilerini ifade etme biçimi olarak bunu seçmiş oluyorlar.
Hayatta bir kimlik yaratıyor kendine aslında.
Tabii bir kimlik, kendisine bir kimlik yaratıyor.
Toplumun içinde, arkadaşlarının içinde.
Tabii yani bir ifade etme biçimi, bir varoluş biçimi oluyor.
Ama o zaman ufacık bir kötü bir şey olduğunda o tüm arkadaki kimlik onu daha da büyütecek, daha da yüceltecek, bir felakete döndürecek. Yani sürekli kendini beslemek için o karamsarlık veya aşırı iyimserlik, tam tersini de hayal edebiliriz.
Hı hı.
Çünkü tek taraflı olduğunu düşünmüyorum. Ufacık bir malzeme bulduğunda onu kocaman yapacak.
Doğru. Bir büyüteç gibidir yani.
Bu tümüyle rasyonellikten uzak bir durum.
Evet, rasyonellikten uzak. Ya şu var Hakan Bey, yani rasyoneliteyi burada ben rasyoneliteden taraf gibiyim. Hatta evet, rasyonelitenin hayatı kolaylaştırıcı bir şey olduğunu düşünüyorum. Ben zorlaştırıcı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çok her şeye duygusal olarak tepki vermek, ona göre yaşamanın çok doğru bir şey olmadığını düşünüyorum. Ama şunu da bilerek bunu söylüyorum. Bütün dünya rasyonel, mutlak rasyonel insanlardan oluşmuş olsaydı dünyada çok daha az sorun olurdu. Ama dünya çok sıkıcı bir yer olurdu.
Ama çok sıkıcı bir yer olur. Buradaki anlayabilmek için belki de dikkat edilmesi, üzerinde durulması gereken konu duygusallık ve duygu hissetmeme durumunun aynı şey olmadığı.
Aynı şey değil, kesinlikle değil.
Yani dediğim gibi en başta da hissediyorum ama buna hayatımı heba etmiyorum. Bununla kapılıp gitmiyorum. Tamam, aşk çok güzel bir şey. Mutluluk çok güzel bir şey. Paylaşmak çok güzel bir şey. Bu sohbeti yapmak çok güzel bir şey.
Evet.
Değerli bir şey. Dostluk çok güzel bir şey. Bunlar çok güzeller ama bunları eğer olduğundan daha öte bir noktada görürsem veya daha kötü veya daha iyi bir noktada görürsem o zaman rasyonellikten uzaklaşıyorum ve şunu çok iyi biliyorum ki büyük mutsuzluklara da sebebiyet verebiliyorum. Çünkü sürekli o dozu yakalamaya çalışıyor insan.
Birikir. Sürekli birikir bir de. Yani ufacık ufacık dertler çözülmediği zaman, o dertler üstünde düşünsel olarak kaldığın zaman, his olarak kaldığın zaman diğer yaşamdaki dertlerle beraber gitgide birikir, sertleşir, katranlaşır. Onu, onu kazımak çok daha zor o zaman. Şu kabulü yapmak lazım yani. Hayatta Duygusal olarak hiçbir şey süreklilik arz etmez. Ne sürekli bir insan mutlu olur, ne sürekli mutsuz olur. Mutluluk anları vardır, mutsuzluğu gerektirecek şeyler vardır. Ama insan yaşadığı sürece değişme ve değiştirme ihtimaline sahiptir. Bu gerçekliği kabul etmek lazım. Evet, çok mutsuzdum. İşte ne bileyim, İşte sevgilimden ayrıldım, fakir durumdayım, zor durumdayım, müşkül durumdayım, işte birileri öldü, sevdiğim insanlar falan filan. Herhangi bir derin mutsuzluk. Ama şunu bilirsin ki yaşadığın sürece bu acılarla baş edip devam edebilirsin. Burada duygusuzlaşman gerekmez. Onun sevgisi, onun ağrısı, o kaybın güzel hatıraları, her şeyi sende kalır. Bunun acısına razı olursun ama hayatını engellemez.
Hayatın devam ediyor.
Devam edersin. Yani yaşıyorsan dönüşür bir şeyler. İhtimali budur. Öldüğün zaman artık bir şey değişmiyor çünkü. Artık orada kaybediyorsun.
Her şey eşitleniyor. Şimdi Zafer Bey, ben şunu da inanıyorum. Toplumun duygusal mı, rasyonel mi olacağını belirleyen şeylerden en önemli nüans, yani buna etki yapan şey popüler kültür. Mesela müzik zevki, müziğin şekillenmesi, sürekli derbeder, çok acıklı, çok böyle insana güç, inanç vermek yerine inançsızlaştıran, çok değersizleştiren müziklerin daha fazla çıkması ve kültürün bunu ön plana çıkartması, böyle filmlerin olması da duygusallığı arttırıyor. İnsanlar aslında olmadıkları bir kimliği, olmadıkları bir derbederliği şey yapıyor.
Sahipleniyorlar.
Evet.
Ama çok iki taraflı bir yol o. Yani tek taraflı bir yol değil. Çünkü sonuçta artık son elli yıldır her şey satılabilir ve pazarlanabilir bir durum ya. Şimdi bu üreticiler, karamsarlık üreticileri, müzikli olsun, sanatlı olsun, popüler kültürlü olsun, söylemle olsun. Şimdi bunlar bu satış içini talep edenlere yapmakla başlıyorlar. Arabeskin doğuşunu, yani büyük satışlarının olduğu dönemler, seksenleri düşünelim. Yalnız bu sadece talep meselesi olmuyor. Talebi bir de yaratma durumu var. İnsanların bir kısmı böyle bir taleple başlıyor ama bunu daha fazla satabilmek için talep yaratıcılar da bunu pompalıyor.
Evet.
Karşılıklı bir yol bu. Hem talep eden hem arz eden birbirini destekleyerek mümkün olduğunca çoğaltmaya çalışıyorlar. Kimse şey olmuyor bu konuda. Tek başına karar verici durumda, belirleyici durumda olmuyor.
Dur demiyor. Ama mesela sinemada da gittiğimizde işte üzücü bir film, dram vesaire ne izliyorsak artık o da bizi ağlatmayı amaçlar günün sonunda.
Hı hı.
Yani ilk olarak bizi etkilemek istediği, manipüle etmek istediği şey rasyonellikten ziyade duygularımızdır.
Evet.
Çok hüzünlü bir kitap okuduğumuzda da öyledir. Yani o kitap bizi rasyonellikle değil de o duygusallıkla bizi etkilemeye çalışır.
Hı.
Şimdi sürekli böyle kitaplar okursak o zaman artık sürekli bir olaya, bir konuya dair duygusal tepkiler vermeye başlıyoruz. Çünkü aslında sürekli olarak o tarafımızı geliştiriyoruz.
Genel insan yapısı hakkında söylediğinize katılırım ama ben hep şunu vurguluyorum. Yani kişi bireysel olarak kendi ruhsal, zihinsel gelişiminden sorumludur. Mutlak. Yani okuma yazma bilip dört işlemi öğrenen herkes Yani ondan sonraki hayatında eğitim hayatı olmasa bile artık kendi sorumluluğunu üstlenmiş durumdadır. Hayatı öğrenmek, hayata karşı tavrını öğrenmek, hayata karşı bir duruşunu sergilemesini öğrenmek zorundadır. Yani bütün sorumluluğu genel akış içinde bırakamaz insan. Ama genel insan hayatı olarak baktığımızda gene birey sorumluluğundan kaçıp nedenlere sığınmak olarak görüyorum bu durumu. Çünkü bir kişi kurtulabiliyorsa bu akıştan, bu kötüye gidişten, bir kişi, beş kişi, on kişi kurtulabiliyorsa aslında hepsi kurtulabilir. Ya bedellerine razı değillerdir ya bunu nasıl olabileceğini düşünmeyecek kadar tembellerdir. Akışa zaten kendilerini kaptırmışlardır. O karanlık dehlizler içinde yuvarlanıp durmayı tercih ederler, tercih ettiklerini bilmeden. O yüzden bireyin kendi öz saygısı, bireyin kendi gelişimi, bireyin kendi tavrı hiçbir yani toplumsal, sistematik, ister e, Lacancı estetik açısından bakın, isterseniz Althusser'in kapitalizmi açısı, anlatış açısından bakın, isterseniz günümüzün sosyal medyası açısından bakın. Hiçbir şey fark etmez. Birey bütün bunlara karşı kendi öz bilincini korumakla yükümlüdür.
Peki Zafer Bey, çok fazla insanların bu hüzünlü şeylere tabi olması bence onları birazcık üşengeçleştiriyor. Birazcık belki o insanların o enerjisini daha iyi bir şeye kullanabilsek, bu kadar kendilerini dramla meşgul etmeseler, daha doğrusu trajediye, belki topluma çok daha faydalı olacaklar. Belki kendi hayatlarında da çok daha faydalı olacaklar.
Tabii.
Çünkü bir insan gerçekten kendi hayatında bir değer yaratamadıkça onu topluma nasıl katacak? O bir şüphe. O yüzden bu karamsarlığın toplum üzerinde de bir yıkıcı etkisi olduğunu düşünüyorum. Karamsarlık değil tabii sadece aşırı rahatlık, aşırı işte konfor alanı gibi.
Large durumlar.
Yani duyguların kontrolsüzce yaşanmasının toplumu dejenere ettiğini, daha kötü bir geleceğe razı ettiğini düşünüyorum. Elbette toplumlar rasyonel değildir.
Değiller. İnsan rasyonel.
Ama o rasyonel davranışlar toplumu yükseltir. Akıllı olan şeyler toplumu yükseltir diye düşünüyorum.
Tabii tabii yani bir, yani rasyonelite bir ihtiyaçtır zaten gelişmek ve hayata dayanmak için.
Bilim mesela bunlardan biri.
Ama tek başına mutlak rasyonelite mutluluğu yok eder.
O çok daha feci bir şey sebep.
Yani onun bir şeyi var. Bence bir ortalaması var. Nasıl bir ortalamadır bu? İşte yüzde yirmiye yüzde seksen midir, yüzde kırka altmış mıdır bilmiyorum. Ya da yüzde elliye yüzde elli midir? O biraz kişinin kendi dirayetiyle, kuvvetiyle, hayatı algılamasıyla alakalı. Kişiye göre de bu oranlar değişebilir tabii. Ama mesele şudur ki kişi mutlak olarak duygusal tepkilerle yaşaması hata olduğu gibi tamamen bir robota dönüşmüş bir şekilde rasyoneliteyle yaşaması da doğru değil.
Korkunç.
Bunu bir şekilde halletmesi gerekiyor ama şey dediğiniz çok doğru. Aşırı üzüntüye meyil, aşırı duygusallığa meyil, bunu haz olarak da düşünebiliriz. Hedonist olarak da düşünebiliriz.
O oluyor işte. Yani can sıkıntısını yok ediyor artık.
Şey olur, yani insanı hareketsiz kılar, atalet yaratır o. Artık insan gelişemez o durumda. İnsan şey yapamaz, dönüştüremez. Kendisini dönüştüremediği gibi çevresini de dönüştüremez. Bir etkisi olmamaya başlar. Kendi hayatını böyle bir tüp içinde yaşayıp ölür, yok olur. Hiç kimseye, hiçbir şeye yararı olmadan.
Yani çok duygusalsın, çok üzücü bir şey yaşadın. Olabilir. Bu bazen gerçekten herkes tarafından kabul edilecek kadar birinin vefatı olabilir. Üzücü bir şeydir. Ya da bazen sevgilinden ayrılsın. Belki sadece senin için çok anlamlıdır.
Evet, kişinin acısıdır.
Başka insanlar için çok anlamlı değildir. Ya da farklı farklı örneklerle bunu genişletebiliriz. Üzülüyorsun, çok güzel. Yine üzülüyorsun. E daha da güzel. Tamam, ne oldu? O değerli duyguyu yaşaman çok değerli gibi gözüküyor.
Evet.
Çok güzel gibi gözüküyor. Çünkü sen bir insansın. Bunu gösteriyor.
Evet.
Bu anlamda güzel.
Tabii bir insan olduğunun belirteçlerinden birisi.
E tamam sonra?
Bu sürekli, işte mesele süreklilikte. Sen hayatını bu, bu duygu sürekliliğinde yaşarsan olmaz.
İnsan dediğimiz şey sadece duygu değil ki. Duygudan daha öte bir rasyonellik de var. Peki Zafer Bey, bireye çok kısa bir şekilde ne öneriyorsunuz? Hayatında duygusallık ve rasyonellik açısından nasıl bir yol izlemeli? Yani böyle çok kısa, gerçekten bugüne kadarki belki tecrübelerinizi, okumalarınızı ve yarattığınız bir insan idealinin ya da yaratılmış bir insan idealine karşı olan düşünceleriniz neler?
Hayatınız yaşadığınız sürece değişiklik potansiyeli gizler. Şu andaki konumunuzun ne kadar iyi ya da kötü olduğu bundan sonra bu sürekli devam edeceğini göstermez. O bakımdan ne gereksiz bir duygusallığa kapılıp bütün hayatınızı karartmanıza gerek var ya da hiç hak etmediğiniz bir özgüvene sahip olup hayatım boyunca çok rahat ve mutlu yaşayacağım demeye ihtiyacınız var. Burada yarı duygusal yarı rasyonel bir göz bakış açısıyla şu karara varmanız lazım. Zaman en kıymetli şey. Elimizdekileri kaybedebiliriz, elimizdekilerin üstüne bir şeyler koyabiliriz. Zaman zaman düşeriz, zaman zaman bu düşmeden kalkabiliriz. Düştüğümüz yerde kalmamıza ihtiyacımız yok, öyle bir zorunluluğumuz yok. İstiyorsak kalkabiliriz, yeniden deneyebiliriz, yeniden kaybedebiliriz, bir daha deneyebiliriz. Çünkü yaşadığımız sürece bir şeyler değişir. Bizim çevremizdeki şeyler değişir, bizim denlerimiz değişir, biz kendimiz değişiriz. Bir duygusal karmaşaya girmenin, bunu sürekli halde hissetmenin bir anlamı yok. Ben bugün çok derin bir kayıp yaşadım, yarın normal hayatına dönün demiyorum. Ama o zamanı kendinize verin, acınıza da sahip çıktığınız gibi dönüşüme de sahip çıkın. Devam edebilme gücünüz hep olsun.
Güçlü kalabilmek.
Tabii devam edebilme gücünüz hep olsun. Çünkü acılar hep olacaktır. Mutluluklar da olacaktır ama. Bütün bu acıların yanında hiçbir şey sürekli olarak acı ya da sürekli olarak büyük keyifli olmaz. Hatta insanın bence genel yaşamında nötr dediğimiz zaman her ikisinden de çok daha uzun bir zamandır yani.
Eğer hareket ediyorsa insan, yaşamı değişiyor. Odasında sürekli olarak kalan, herhangi bir iletişim kurmayan ve tümüyle soyutlamış dış yaşamdan bir birey hata yapma payı çok düşüktür. Ha, yaptığı hatalardan dolayı çekeceği üzüntüler, mutsuzluklar veya doğru yap dolayı duyacağı mutlu anlar, sevinçli anlar olmayacaktır.
Doğru, yanlış yapamaz.
Eğer dışarıdaysak ki hayattayız, hayatın içinde her an her türlü ihtimale karşı bir olasılık içinde duruyoruz yani. Şu an adım attım, bambaşka bir şey olabilir. Şu an buradayız, bambaşka bir şey olabilir. O zaman bunun iyi ve kötü getirebileceklerini kabul etmemiz lazım.
Kabul etmek lazım.
Ama tabii ki bu şey değil, aman başıma şu mu gelir ya da aman bence kesin böyle olacak bir iş falan değil. Onu rasyonel bir zeminde görmek, değerlendirmek ve akışı bu şekilde yönetebilmek.
Hareketsiz kalmayın, hareket edin.
Yaşamımızı tümüyle duygulara terk edersek, rasyonelliği işin içinden tümüyle çıkartırsak o zaman çok büyük fırsatlar kaybediyoruz. Çünkü diyelim ki çok Matematiksel konuşarak. Acı çekeceğiz. Bir ay o acıyı yaşadık. Bir ay daha bu acıyı yaşarsak o bir ay içinde hayatımızda olabilecek iyi şeyleri de kaçırıyoruz. Yani bizi tedavi edecek, daha iyiye götürecek ve zihnimizi yeni şeylere odaklayacak şeyleri de kaçırıyoruz. Bir nevi aslında kendimizi bir girdabın içine sokuyoruz. Kendimizi o karamsarlığın içinde oyalıyoruz. Belki de o acının, o üzüntünün hakkından, yani ne kadar onun hakkı diyelim ki şu kadar süre. Tabii bunu matematiksel bir zemine dökmek çok sağlıklı değildir ama daha iyi anlaşılması açısından bunu söylüyorum.
Hı hı.
Onun ötesinde biz ona gereksiz bir zaman ayırdığımız hayatımızda zaman kaybediyoruz. Bu geri dönmeyecek. Daha iyi veya yaşamın başka yönlerine gidebileceğimiz fırsatları kaçırıyoruz ve günün sonunda daha da mutsuz oluyoruz. Kaçınılmaz bir mutsuzluk.
Kaçınılmaz. Ya zaten çocuklar bile, gençler bile ne der? Ya bizim çocukluğumuzda şöyle bir çikolata vardı, çok lezzetliydi. Bizim zamanımızda şöyle bir şey vardı, çok tatlıydı falan deriz.
Evet.
Duygusal yaklaşırız. Geçmişin şimdiden daha güzel olması, şimdinin geçmişe göre daha kötü olmasından değil, geçmişi bir daha yaşayamayacak olmamızdan kaynaklanır. O bakımdan hani nostalji duygusu dediğimiz şey geçmişin güzelliğini anlatmaz. Ama biz artık orayı geçmişidir işte. Zaman geçmiştir. Artık aynı şeyi yaşama ihtimalimiz yoktur. Oraya takılıp kalmak şimdiyi kaçırmamıza neden olur. Duygusallığın kötü tarafı şimdiyi ıskalatmasıdır.
Çok fena aslında.
Çok fena ıskalatır.
Zafer Bey, peki sizce yaşla bir alakası var mı? Rasyonelliğe yaklaşmanın, yani diyelim ki otuzlarına kırklarına geldiğinde insan daha rasyonel olur. yirmilerine geldiğinde ise rasyonellikten uzak olabilir diyebilir miyiz? Yani hataların daha az büyük görüldüğü, yani daha küçük görüldüğü dönemler var mı?
Bence var. Mesela çocukluk ve gençlik mükemmeldir.
E, tabii.
Yani bence istedikleri kadar saçmalayabilirler. Ne güzel işte yani saçmalama ve aptallık yapabilme özgürlüğünün olduğu dönemler. Çok güzel bir dönem o.
Ama gene mesela gençlikte işte iyi bir üniversite kazanabilme, orada iyi bir diploma oluşturabilme, gene gençlik dönemi. Gene sanki gençlikte yaptığımız o klasik söylem vardır ya, doğrular ve yanlışlar geleceğimizi de çok şekillendiriyor gibi.
E, tabii şekillendirir ama şöyle bir durum var. E, gençlikte de hatalar yapmayacaksak ne zaman yapacağız?
Tabii ki yapacağız. Tabii ki yapacağız.
altmışımızda mı yapacağız yani? Biraz gençlerin hata yapıyor olmasında bir sakınca yok. Yeter ki yaptıkları hatayla hayatlarını mahvetmesinler. Yoksa ufak tefek diz, yani düşüp dizleri kanasın bir şey olmaz yani.
E tabii, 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 tabii.
O, ve rahat rahat yapsınlar bunu. Yani rahat rahat saçmalayabilsinler belli bir yere kadar ama çok majör bir hata yapmamaları lazım. Çünkü dediğiniz gibi standart bir hayat umuyorlarsa, toplumun değerli bir bireyi olarak görülmek istiyorlarsa, belli bir saygınlık tırnak içinde yaşamak istiyorlarsa kendi kapasiteleri düzeyinde seçimler yapmaları gereken zamanlar.
İnsanlar genelde duygusallık yaşarken yaşamın onlara getirdikleri bazı şeyleri birbiri ardına dizilmiş ve sırf onlar için tasarlanmış gibi düşünürler. Ne demeye çalışıyorum? Ya sürekli böyle şeyler oluyor. Bu insanlar karşıma çıkıyor. Bu olaylar oluyor. Beni mi buluyor hep derken aslında ben bunun temelinde yine bir kibiri oluşturduğunu düşünüyorum. Bu da bir duygusallık. Şunu demiyor o an düşünen insan. Ben niye sürekli bu olaylara maruz kalacak düşüncelerdeyim, davranışlardayım? Neden sürekli böyle insanlar karşıma çıkıyor ve ben bu insanlarla beraberim demiyor. Direkt olarak yazgıya ve başka insanlara suçu atıyor. Bence bu duygusallık, rasyonellik değil.
Tabii o Duygusallık şöyle bir şey. Zaten rasyonel olarak bakıyor olsa böyle şeylere, yani sürekli rahatsız olduğu bir hayat yaşıyorsa, değişik insanlarla, değişik olaylarla, hep aynı rahatsızlıkları yaşıyorsa o zaman yani akıllanmıyor demektir.
Evet.
Yani rasyonel bakmıyor. Hep aynı adamları, aynı kadınları, aynı insanları, aynı işleri, aynı olayları seçiyor. E zaten hani aynı olaylar aynı sonuçlara, genelde benzer sonuçlara yol açıyorlar. Yani orada rasyonel olan tabii rasyonel olan insan ne der?
Özne biziz aslında.
Bir kere iki kere hani aynı durumlarda kalınca ya der, yani sürekli aynı tür olaylar benim başıma geliyorsa demek ki benim yaptığım şeyler bu tür olayları benim yaşamama neden oluyor.
Neyi yanlış yapıyorum? Burada mesela kolay olan ne? Of hep başıma geliyor demek. Zor olan neyi yanlış yapıyorum demek. İkincisi bilinmezlik. İki çok kolay.
Evet.
Hep kendini böyle üzüyorsun, oradan derbeder oluyorsun, acı çekiyorsun, bunu devam ettiriyorsun.
Aynen.
İkinci de ise dur bir dakika diyorsun, burada farklı bir şey var. Benle ilgili bir sorun var. Ulan neyi yanlış yapıyorum acaba diyorsun ve orada bir çözüm yaratmaya çalışıyorsun.
Evet.
Belki de bulamıyorsun, belki yine yapıyorsun, ondan bir ders çıkartıyorsun.
Aynen.
Duygusallık insanı akıl kadar geliştirmez. Rasyonellik geliştirir ve bence şunu fark etmek lazım. Hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. Yaşamın içerisinde her zaman her şey aynı düzeyde olamayacaktır. Mutluluklar, üzüntüler, bazen çok üzüldüğünüz dönemler olacak, bazen daha az üzüldüğünüz dönemler olacak. Ama şunu bilmek lazım. Bunu yaşadım, iyi veya kötüsüyle hayatımda bu oldu, böyle bir deneyim oldu. Bundan sonra ne yaşayabilirim? Ve bundan sonra daha güzel şeyler yaşayabilmek için yaşamımı nasıl şekillendirebilirim? Kendime ne katabilirim? Sanki insan kendini geliştirince daha da duygusuzlaşacak, duygusal güç kazanınca robotlaşacak gibi. Hayır, belki de daha güzel yaşayacaksın duyguları. Daha aklı başında yaşamak sana başka bir haz verecek.
Şöyle bir durum, yani temel problem ya da temel problem çözücü benim anladığım kadarıyla şu. Yaptığın eylemin iyi ve kötü sonuçlarını kabullenerek yapacaksın.
Bu kolay mı?
Bu kadar değil.
Neden insanlar yaptıkları hataların sorumluluklarını kabul etmezler?
Kim böyle illa sorumluluk alacağım diye yanar tutuşur ki yani? Şey, zorlayıcı bir durum.
Ama kendi hayatıyla ilgili bir şey.
Kendi hayatıyla ilgili de bir başkasına, annesine, babasına, ülkesine, yönetimine, coğrafyasına, yani bahaneden çok bir şey yok ki yani. Zamanınızın kıymetini bilin, hayat sonsuz değil ve yaptığınız eylemin sonuçlarına katlanmayı bilin. Duygusal ya da rasyonel diye ayırmasak bile yaptığın işlemin, eylemin sonuçlarına iyiyse de kötüyse de razı olduktan sonra ne yaptığının önemi yok. Yeter ki sonucuna razı ol. Becerebildiğiniz kadar gerçeğe dayanın, becerebildiğiniz kadar yaptığınız eylemin sorumluluğunu alın ve yani zamanınızın kıymetini bilin. İster rasyonel olarak bilin, ister duygusal olarak bilin. Ama bu zamanın geçip gittiği gerçeğini rasyonel olarak unutmayın. Çünkü duygusal olarak ne kadar uzun yaşadım ya da ne kadar kısaydı hayat demek çok kolay. Ama rasyonel olarak şu bir gerçek ki zaman bizim denetlediğimiz bir şey değil. Günleri, ayları, yılları, saatleri biz uydurduk ama zaman bizim uydurmamız değil, geçiyor yani.
Evet ve ne kadar zamanımız olduğunu da hiçbir zaman bilmiyoruz.
Bilemiyoruz.
En büyük bilinmezlik bu.
Rahatlatıcı. <laughs> Yani çok az insan büyük rahatlığa sahip olurdu.
E tabii bilseydik çok daha büyük bir stres altında olur.
Herkes için demeyelim, çok az. Yani ben öleceğim tarihi bilseydim daha rahat <laughs> olabilirdim mesela.
Keyifli bir sohbetti Zafer Bey.
Çok keyifliydi.
Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.